2022 model Hyundai Kona aracın içerisindeyiz. Necvox'un Premium serisini uyguladık araca. Bakın QLED ekran oldukça yüksek çözünürlüğe sahip. Bunu nereden anlıyoruz? Bakın ikonların merdiven merdiven olmayışından anlıyoruz. Gayet net çizgiler, ikonlar gayet böyle düz. Bunlar merdiven merdiven olsa ekran çözünürlüğünün düşük olduğunu anlayabilirsiniz. Bunun yanında Premium serisinde kendine ait Apple Store'u var. Yani cihaza ekstra menü indirip güncelleyebilirsiniz. Menüyü kendi kişiselleştirebilirsiniz. Kendinize göre. Bunun yanında bakın burada belli güncellemeler daha var. Bunun güncellemeleri aldınız. Cihazı aldınız 2 yıl, 3 yıl sonra CarPlay'e girmediği takdirde bazı cihazlar girmiyor, desteklemiyor. Güncellemeler geldiği zaman bakın buradan CarPlay linkleri güncelleyebiliyorsunuz. Dolayısıyla zaman da geçse Necvox'un cihazlarında CarPlay'de bir sorun yaşamazsınız. Cihazda aynı zamanda DSP var. Bakın bunlar gerçek DSP, yazılım değildir. Yani sese direkt etki ederler. Ses kalitesi oldukça iyidir cihazımızın. Bakın şöyle geliyorum. Birçok markada ve cihazda bunlar hiçbir işlem görmez. Sadece yazılım olarak buraya koyarlar ama herhangi bir işlem görmez. Premium serisini birçok işin uzmanı arkadaş tesisatlı arabalarda da kullanıyor. Çünkü sub kontrolleri var. Eko kontrolleri var. Bunların hepsini ayrı ayrı kontrol edebiliyorsunuz. Ve hepsi aktif. Oldukça etkili bir ses sistemi var. Soundrun ses sistemi var. Bunlar tamamen yine Necvox'un kendine ait özel DSP'sinden geliyor. Onun yanında cihazımızda kablosuz CarPlay var. Android Auto var. Bakın 8, bu cihaz Android işletim sistemine sahip. 464 8 çekirdek. İnternet hızını da göstereyim. Çok hızlı bir cihazdır. Yani birçok cihazı bu konuda egale edebilir. Yani direkt Premium serilerin 4 GB'ları şöyle söyleyeyim. Yani 6 GB gibi, 8 GB gibi çalışabilir. Yani birçok cihazın hız anlamında geride bırakan bir cihaz. Bakın şöyle yükleme hızı, okuma hızını görün. Yani oldukça sağlam. Geri dönüşleri de çok olumlu bir cihaz. Gördüğünüz gibi çok hız konusunda hiçbir problemi yok. Geldim. Yine cihazımızda Android'i yükleyebiliyorsunuz. Android yazılımı yükleyebiliyorsunuz. Navigasyon yazılımı. Google Play Store'dan istediğiniz özelliği indirip yükleyebilirsiniz cihaza.
Şimdi kablosuz CarPlay'i de size göstereyim. Bakın şöyle taktım. Yani kablosuz CarPlay'i de göreyim. Çalışmasını da görün. Kablosuz CarPlay'e bağlandığınız zaman ekranı, telefon ekranı yansıtacaktır. Şimdi ben şuradan direkt şeyi bir kapatayım, Wi-Fi'yi. Çünkü Wi-Fi açıkken şey aktif olmaz. CarPlay aktif olmaz. Şimdi bak, hemen bastım CarPlay'e. Bak, bu şekilde gördüğünüz gibi Android Auto hemen ekrana geliyor. Hızı gayet iyi. Bu şekilde. Kontrolleri gayet iyi. Bakın. Yani bağlanması da oldukça iyi. Gördüğünüz gibi. Navigasyonu da bu şekilde buradan kullanabilirsiniz. Android Auto'dan kablosuz olarak bağlanır. Adresi girersiniz. Burada sesli komutlar da var. Tıkladığınız zaman mesela Ordu'ya git.
Ordu konumuna navigasyon başlatılıyor.
Gördüğünüz gibi bu şekilde hemen Ordu'ya git. Sesli kontrolleriniz bu şekilde kullanabilirsiniz. Artı geri kamera attığım zaman bakın HD kamera. Gördüğünüz gibi gayet net bir görüntü var. Onu da ek olarak göstereyim.